Terima kasih telah menonton! Merhaba En son kim konuştu? Evet ben Kimle? Telefonla Evet evet merhaba Genelde hep senem konuşuyor en son <laughs> Ha bizim bebeğimiz Sizin bebeğiniz Gel buraya gel nereye gittin? Gel gittim? gel Senin gel, için geldin. geldim Havlamadım sen Gel geldin bir Merhaba Al. Allahım senin senin Bir tane daha alalım. Bir tane daha Burnun niye akıyor senin? Ağzın burnun akıyor senin Nasıl mu? Ya evet. demeyin evet. ya Bir evet. evet. Eşek sıpası Buraya geldiği zaman havlu. Geldiği zaman anneciğim Sıpa altta mı olmuş ya burnu akıyor Burnu akıyor evet, Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. evet.

O gün son olarak da bir defterim var. O gün sona selamlar. O gün sona selam. Lütfen Doruk Bey'den bir selam alalım. Selam. Teşekkür ederim. Selam. Tamam yeter. Bak. Sarhoş, mayhoş. Hop. Minnoş'um benim, en azından ayaklarım Böyle Bu öğretmeni çıkartın, çek anı olsun. Güzel anılar. Merhaba. Merhaba, ne haber? İyi misin, nasılsınız? Çok evet, teşekkür ederim. Böyle şeyimin içine... Böyle, bizde böyle. Minnoş, Pliton değil mi ya? Evet, straş yapacağız. Flash yaparken en çok dikkat ettiğiniz nokta nedir Adem Bey? Dikkat ettiğim bir nokta yok yani. Nasıl yok? Ne, çok dikkat etmeniz gereken gerek. bir nokta var. Bilmiyorum şimdi size soruyorum. yapmadan şey önce şey göreceğim. Çok böyle hayvan. O şey da önemli var. ama o kadar da o da değil. Ee, bunu böyle sağ sola atmak. Bak ben şimdi zaten tam yani yap. Bunu damar yolunu sabitleyip kaymasın neymiş ya? Bu. Buradan havasını, Bu havasını almak zorundasın. Ah. Sen onu bana ver ya da sende kalsın. Buyurun Sayın Nilay Hanım tutunuz. Bu tamam. önemli görev. Kan üstüne sürebilir miyim? Gidiyor mu ama gittiği yer şişiyor mu? Hayır. E tamam öyleyse tamam haydi. <laughs> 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 Düğün nişan fotoğrafları falan gördüm. Hayırdır? Cemil seni de kaybettik. Burada ya ne buraya. Yani şu an şey O <laughs> Dört tane. Gözünüze ne oldu bizden o ne? bilgi, çok önemli. Kuş Dayak mı yediniz yoksa? Tabii canım, o zaman bir fark yapıldı. Var mıydı? Bir erkek tarafından. Yani Vardı. Yani. Var <laughs> evet, kızı evet. Kızı evet, kızı evet. <gülüyor> <gülüyor> bir erkek tarafından da yapıldı. Bu problemleri yaşıyorlar. problemi çekiyor. Ne kadar süredir? Bir ya, üç hafta. Bence öğleden sonra. Öğleden önce. Sürgün olur mu? Tamam. Gözleri kapatır mısınız? Gözler Ben... <laughs> ah, güzel. Çıkmadan önce bir kameraya bak. Evleniyor musun şimdi? Sen de evlensene. Oğlum bok mu vardı niye başını yaktın? Nikah oldu. Ha nişan. Sarısı gözlerinin başına. Alo. Altı yıldır birlikte misiniz? Ne? Acayip bir olay. <laughs> Bizim kanalda bela okunur. Sıkıntı yok. Ne kanalı bizimki? Su kanalı. Neyse arkadaşlar. Böyle basit çaplı sessiz sinema Charlie Chaplin modunda bir video çekmiş oldum. Kameramın şarjını malum tamam, elektrik e, zamlarından zamlarından sonra klinikte şarj ediyorum. Ee, yapacak tek çarem yok. Ee, onun dışında da şayet videoyu beğenmediyseniz beğenin, yorumu yapın, e, abone ol tuşuna basın. Bir de ne yapın? Bir de zili aç. O da önemli bir şey. Çolak sen ne diyorsun bu konu hakkında reis? He? Ha? Çolak benim kadar tutan yok. Ben sana kanun atarım, müsait olduğunda gelir O zaman bu videonun da böyle sonuna geldik. Bunu görüşürüz çabuk